Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'ta BD binası 13'te sona doğru serisiyle devam ediyoruz. Gerçi bu seriyi ne kadar yaptım bilmiyorum. Gerçekten birkaç defa yaptım ama her seferinde tam köy bittiği zaman bir güncelleme geliyor ve tekrardan binalar geldiği için ben de bu seriyi tekrarlama gereği duyuyorum. En son arkadaşlar X yayı, hava bombası ve D bomba gibi bir şeyler daha gelmişti BD binası 13'e. Ben bunların bir kısmını bastım. X yayının sadece bir tanesi kaldı. İşte D bombadan 3 tane, hava bombasından 3 tane falan kaldı. Yalnız arkadaşlar bu videoda yapacağım şey kraliyet şampiyonluğu 25 yapacağım. Nasıl yapacağım? 23'e kitapla basacağım. 24 ve 25'e ise çekiçle basacağım. Bu sayede 3 seviye birden atlatarak kraliyet şampiyonluğunu son seviyeye tekrardan ulaştırmış olacağım. Şimdi vakit kaybetmeden arkadaşlar ilk başta kitapla basacağım. Çünkü 285.000 daha az olacaktır diğerlerine göre. Hemen kitapla bitiriyorum. Mesela şu an 290.000 istiyor. O yüzden ilk başta kitapla bastım. Bu sayede daha az kara iksir vermiş oldum yani. Şimdi arkadaşlar kahramanlar çekici tekrardan basalım. 24 oldu. Hemen lig madalyası olarak kahramanlar çekicini tekrardan alıyorum. Hemen çekiçle tekrardan basıyorum arkadaşlar. Şu anda kraliyet şampiyonumuz seviye 25'e ulaşmış oldu. Şu anda gördüğünüz gibi bütün kahramanlarımız tekrardan 75, 75, 50 ve 25 seviyene ulaştı ve bütün kahramanlarımız tekrardan son seviyeye ulaşmış oldu arkadaşlar. Son güncelleme ile birlikte yeni bir kuşatma makinemiz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Hatta onu ben sanırım bir önceki videoda mı ne basmıştım, tam hatırlamıyorum ama şu anda tomruk fırlatıcımız seviye 3 olacak. Daha sonra da hemen 4'e basacağım. Bunu da denemeyi planlıyorum. Yükseldiği zaman, seviye 4 olduğu zaman elektro ile nasıl oluyormuş mutlaka denemesini yapacağım. Şimdi bir tane inşaatçımız boşta. Şöyle yapalım. Ganimeti biraz harcayalım arkadaşlar. Neredeki duvara bassam diye karar veremedim. Şurada kalmıştım en son. Hemen iksirle de şöyle arka arkaya basalım. Hava bombasının birisini daha basalım. Bu şekilde 6 inşaatçımız da basılıyor olsun. Yani şu anda bütün inşaatçılarımız doldu tekrardan. Ve arkadaşlar sanırım bu videodaki geliştirmeler bu kadar. Artık saldırılara geçebiliriz. Kraliyet şampiyonumuz da 25 oldu. Hemen sizlerle beraber saldırıya çıkacağım. Fakat şu anda ordumuz daha hazır değilmiş. Ben hemen bir eğitim iksiri kullanayım. Ordumuz çıktığı zaman saldırılara başlayalım. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır. Hemen saldırıya geçelim. Fakat ondan önce sizlerle beraber şurada Hemen arkadaşlar buz tazısını şöyle bir geliştireyim ben. Elektro ve buz tazısı saldırıları gerçekten güzel oluyor. İkinci ve üçüncü saldırıyı buz tazısıyla yapalım. Hemen iki tane elektroyu şöyle sileyim ben. Onun yerine iki tane buz tazısını basayım. Biraz daha balon silmem lazım sanırım. Evet, bu şekilde 2 buz tazısı, 7 elektro, 2 balonla saldırılara devam edeceğiz. Tabii ki şimdiki saldırımız elektro ve balon olacak. Bundan sonraki saldırılarda buz tazısıyla ilgili bir deneme yapacağım. Benim hoşuma gitmişti ama videodayken sizlerle beraber de bir saldırı yapmak isterim. Şimdi hemen saldırıya geçelim. Bu arada zaten 2 tane saldırı hakkım varmış. Yani bundan sonraki saldırıyı deneyebileceğim sadece. Ama büyük ihtimalle ben bunu bir gün sonra bir tane daha çekerim. O sayede buz tazısıyla bir saldırı daha yapmış oluruz. Onu ben dengelerim yani. Şu an 2 tane saldırıyı bir arka arkaya yapalım. Ne taraftan saldırsam acaba? Kesin olarak 2 yıldız almaya mı saldırsam yoksa 3 yıldız riskine girsem mi? Arkadaşlar en mantıklısı buradan biz 3 yıldız almaya saldıralım. Ya da tekte kalacağız yani. Biraz yani risk alalım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Şöyle hemen bir donma büyüsü daha atalım. Şurada bir öfke büyüsü. Şu tarafa da bir öfke büyüsü. Evet, klan kalesinden savunma çıktı. Kartal topu ve arkadaşlar klan kalesinden çıkanlara savunma attım ama çok fazla engelleyemediler. Kraliyet şampiyon yeteneğini bastım. Bu arada gerçekten 25. seviye kraliyet şampiyon olması artık güzel. Onu da son seviyeye ulaştırmış olduk. Arkadaşlar burası tekte kaldı maalesef. Olmadı yani. Buradaki elektroları tam düzgün şekilde kullanamadım. Oraya bir büyü desteği atmam lazımdı. Hata yaptım. Yüzdemiz yüksek ama tek yıldızda kaldık maalesef. Alacağımız kupa 15 kupayı geçemeyecek. Tek yıldızda kaldığımız için. Sonucu bilemediğiniz için ona göre saldırıyorsunuz. Bilseydim mesela 2 yıldıza saldırdım kesin olarak. Ama eğer 3 yıldız almış olsaydık da gayet güzel olurdu. Tahminim %90'larda kalacağız. Hatta %90'a ulaşamayacağız çünkü tekli cehenneme doğru gitti. %88'de kaldık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda 14 kupa geldi. Tekrardan hemen orduyu basayım ben. Yalnız dediğim gibi tekrardan buz tazısını saldırıdan devam edeceğim. İki saldırıyı da öyle yapacağım diye söylemiştim. Şimdi hemen ordumuz çıktığı zaman bir saldırı daha yapacağım. Diğer saldırıyı öbür güne bırakacağım artık. Arkadaşlar kahramanlarımız canlansın, ordumuz çıksın. Hemen ikinci saldırıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen ikinci saldırıyla devam edelim. Gerçekten biraz zor bir düzen geldi. Bu tür düzenlere saldırmayı pek sevmiyorum. Hemen şöyle buz tazlarını bıraktım. Bu sefer arkadaşlar kesin olarak iki yıldız alacak şekilde saldırmaya çalışıyorum. X yerine atsaydım arkadaşlar daha mantıklı olabilirdi. Hem ikisini de aynı anda kapsardı fakat yanlış yere attım. Neyse artık. Şuraya hemen bir donma bir atalım. Bir donma bir daha atalım şöyle. Tekli cehennem, hava savunması ve X yerini kapsayacak şekilde. En azından arkadaşlar bu sefer 2 yıldız aldık ama bakalım 3. saldırıda belki biraz daha risk alıp 3 yıldızı saldırmayı deneyebilirim tekrardan. Sanırım saldırı bitti arkadaşlar. Bitti mi? Bitti arkadaşlar. Beklemeyeceğim tabii ki de. 24 kupa geldi. Ganimet güzel. Hemen tekrardan aynı ordumuzu basalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şu anda günlük saldırı hakkım bitti. Efsanelikte 8 tane saldırı hakkımız var. Ben zaten 6 tanesini önceden yapmıştım. 2 tanesini sizle beraber yaptım. Toplamda 8 saldırı yapmış oldum. Bir sonraki saldırı için artık bir gün beklemem lazım. Yarın çekeceğim artık onu da. Yani siz fark etmeyeceksiniz arkadaşlar ama ben videoyu durduracağım. Kısacası arkadaşlar ordumuz çıksın, kahramanlarımız canlansın. Ben yarın tekrardan saldırılara devam edeceğim. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak bir gün geçti. Hemen sizlerle beraber 3. saldırıyı yapalım. Buz tazısıyla saldırılara devam edelim. Bu saldırıdan sonra arkadaşlar artık videoyu bitireceğimi söyleyebilirim. Şöyle yan taraftan saldıralım. Yalnız buz tazısını bırakacağım yerde hava kaya balonunu bıraktım.
Gerçekten arkadaşlar buz tazısı aslında güzel, gördüğünüz gibi çoğu savunmayı tek başına ateşledi ve hala devam ediyor. Şöyle yalnız donma büyüsünü çok erken attım arkadaşlar. Normalde buz tazısı patladığı zaman zaten bir dondurma yapıyor. Ben bir daha dondurdum. Yani donma büyüsünü erken atmış oldum kısacası. Şöyle hemen büyük korucunun yeteneğini basalım. Burası arkadaşlar büyük ihtimal tek tek kaldı. Gerçekten hiç iyi saldırılar yapamadım. Ama sadece size buz tazısını göstermek için böyle bir saldırı yapma gereği duydum. Normalde ben full elektro şeklinde saldırıyorum. Hepsine elektro basıyorum. Bazen de 9 elektro 6 balonda saldırdığım oluyor. Sanırım biraz ara verince arkadaşlar videoya ısınamadım tam saldırılara ama olsun. En azından size buz tazısını göstermiş oldum. Ve arkadaşlar bu sayede 3. saldırıyı da yapmış olduk. Artık normal ordumuzu basabilirim bundan sonrakiler için. Arkadaşlar bu videomuzda önemli olan kraliyet şampiyonunu sizlerle beraber 2 çekiç 1 kitap kullanarak 25. seviyeye ulaştırmış oldum. Belediye binası 13'te adım adım tekrardan her şeyi basmaya doğru devam ediyoruz. Az bir şey kaldı. Tekrardan X yayımız var. 2 hava bombası, 3 tane D bombamız var. Ondan sonra tekrardan binalar bitmiş olacak. Arkadaşlar umarım güzel bir video olmuştur ve videomu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bana destek için abone olursanız da videoma like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.